İnşallah videomuzu beğenirsiniz. İnşallah abone olursunuz.
Zabıtalar geliyor, çabuk ol.
Biraz daha şöyle kenara gitsene kanka.
Oo, kaç kişiler la?
O kameramızı alacaklar şimdi. Dur.
Şurada da kamerası var. Bakın şurada bir kamerası var. Kameralı araba. elli çok oğlum, ne yapıyorsun ya? elliye bile vermedi. Şurada kocaman bir kolon var. Üstünde de araba teybi. Abi şuna kadardı üstünde araba teybi olan. Şöyle bir drone var. Kumandası da bu. Kaç? Şöyle bir drone var. Kumandası da bu. Kaç dedi?
iki yüz.
iki yüz lira. Kumandasına enerji geliyor ama buna gelmiyor. iki yüz lira. elli diyor kuşa ya. Şu masaj aletine kaç para diyor? Bu çok diyor abi, sabah sabah bu fiyatları. Bu nasıl abi?
İnan bilmiyorum. Onu bilmiyorum işte. Bak bilmediğime bilmiyorum. Bildiğime sıkıntı yok ama.
Bak şimdi geçen bunun videosunu çektim. Ama tam videoyu kapatmışım burada. Ekranın kırık kırık olup olmadığını şöyle ışıkla net belli oluyor. Bu ne kadar?
O da dört yüz lira.
Şuna en son ne diyorsun abi?
Abi yüz elli işte.
Tamam, bir otuz lira daha düş.
Ya abi ben onu valla ben
Vallahi şimdi hiç ona bir daha kolon alacağım. Altındakini komple değiştireceğim.
namazından sonrasına kadar buradayım. Bir kişi soracak onu. Ben satarım onu biliyorum. İnan yüz elli lira çok iyi para. yirmi lira ver ama benim için kıymetli bak. İnan ki kıymetli.
Acaba?
Terlikler ne kadar abi?
He? Onlar o kırk lira.
Evet, çocuk terlikleri var şöyle kırk lira.
Al abi, çocuğun varsa çocuğuna git.
yirmi üç numara.
Çocuğun var mı?
İki tane.
Maşallah.
Ama olmaz.
Bu ne abi biliyor musun?
Şurada kocaman bir kolon var. Üstünde de araba teybi. Abi şuna kadardı üstünde araba teybi olan? Şu kolon. He, sahibi yokmuş. Fiyat öğrenemeyeceğiz. Oğuzhan.
Oğuzhan bu onun altına olmaz mı? Daha büyüğü. Bu ne kadar peki biliyor musun abi? Onu da bilmiyor. Hayırlı işler. Şöyle bir çanta var. Çok da güzel duruyor ama şurada bir yırtığı var. Ne Oğuzhan? Bunu mu sordu? Şuna kadar abi şöyle.
Ya üç yüz diyorum da yine iki yüz elliye veren
iki yüz elli. Bunun bir de bası olması lazım abi. O var mı? Sadece bu parçaları bunlar mı abi? Şöyle bir tane de kolonu olması lazım ama. Bu bununla alakalı acaba? Ha bu. Şöyle bir şey. Bu herhalde. Markası ne? Aynı mı? Şöyle bir şey. iki yüz elli olur diyor. Şu bir, iki, üç, dört. Bununla beraber beş parça. Aa, bu da iyiymiş aslında. Bu ne kadardı abi?
Şey.
elli lira. Yılın mutluluk şarkıları. Kasetler ne kadar abi? yirmi lira. Oğuzhan sence buna kaç para fiyat verir? iki yüz mü der? Biraz. Bu ne kadardı abi?
O iki yüz lira.
Bildin lan Oğuzhan. iki yüz lira.
Tek atarım.
Tek atıyor. Şunu da öğrenebilir miyim abi?
O elli T L.
Ama şey girişi gitmiş. Pirt. Arabaya kaç dedi?
Arabayı sormadım.
Sağlam mı?
Kanka kumandası var şurada baksana.
He, kırık. Direksiyonu kırık. He. Bu ne kadar abi?
O iki yüz elli.
iki yüz elli.
iki yüz elli.
Şuradan parçası kırılmış. Kumandası ha ya. Kablolu kumanda. Eski usullerde. Ama hep kırık. Eski. Bayağı bir eski.
Şuradan kordon kopmuş. Şunu da öğrenebilir miyim abi? yüz lira. Bu da yüz liraymış. Büyük bir ihtimal çalışır. Sen hiç böyle telefonun oldu mu?
Ne?
Böyle telefonun oldu mu? Şöyle bir Sony Ericsson var. Oğuzhan, Oğuzhan'ı bıraktık, hemen gitti bir şeye daha sarıldı. Ne oldu Oğuzhan'cığım? Kaç para diyor?
seksen.
Kaç?
seksen. Baksana.
Buna seksen lira fiyat verdi. Ama buraları kırılmış be kardeşim. Menteşe lazım buna bir de.
Yaparız.
Almak mı istiyorsun gerçekten?
Evet, elli liraya verirse almak istiyorum.
Dede menteşesi kırılmış de.
Şuraya. Kanka menteşesi kırılmış ya. elli yapmaz mısın?
elli çok oğlum, ne yapayım ya?
Vermiyor zaten.
elliye bile vermedi.
Kanka menteşesi kırık olmasın?
Aa, çalışıyor. Bu ne kadardı abi?
O yetmiş abi.
yetmiş. Şöyle bir şey yetmiş lira.
Hadi.
Oğuzhan bu neydi? Yok artık. Mintax. yüzde yüz katkısızmış bak hele. Bu yeni ürün mü yoksa tarihi yazıyor. Oo, iki bin yirmi üç üretim tarihi, iki bin yirmi beş son kullanma tarihi. Şöyle bir Mintax. Mintaxlayın.
Şey nerede ya?
Yumuşacık o. Şöyle çok güzel bir araba. Şurada da kamerası var. Bakın şurada bir kamerası var. Kameralı araba. Ama tabii bunun kumandasını nasıl bulacaksın? Telefona uyumlu mu bilmiyorum. Buradan bir kablo çıkarmışlar ama bu kablo bunun değil herhalde. Biraz da ezilmiş.
Bir tane de şöyle bir araba var. He, bunun da şuradan bir parçası çıkmış. Bugün bayağı bir arabaya denk geldik. Aa, biri bana dikiş makinesi soruyordu bak. Burada kocaman bir dikiş makinesi var. Beko'nun ha.
Aynen ben konuyu. Bunu da al.
Bu ne kadar abi?
Bunlar sana altı yüz lira.
Geçen arkadaş bana soruyor, diyor ki orada diyor dikiş makinesi bulunur mu diyor. Aha sana dikiş makinesi.
Bakayım ederken bunu.
Evet arkadaşlar, böyle bir olta
Şunu al abi. Spring. Şey atma, lüfere çinokop atmak için. Spring. on numara. Makine de on numara, kendi de on numara. Spring atmak için on numara. Dört dört. Çekişi falan on numara. Hiç sıkıntı yok.
Şöyle bir marka.
Toptan aldığım için fiyatlarına fiyat vermiyorum.
Spin olta iki yetmiş herhalde boyu.
Atarsın, rahat atarsın. Makine de
Şöyle bir olta. Bu ne kadar demişsin abi?
altı yüz olur abi.
Bu da altı yüz.
beş yüz sermayeli sattık. Üç buçuk milyara şunu kendisi almış. Ama tabii adamın o üç buçuk almış ama içinde ben onların malzemesini de aldım.
Şurada küçük bir şey gördüm. Güzel bir şey gördüm. Neymiş? Bu ne kadar abi? yüz elli. Kanka J B L'in.
Güzel.
Nereden açılıyor bu? Bu ne? Bluetooth'u da var. Açma kapaması. Bu kablolu muymuş acaba? Şurada bir soketi var ama. Mikrofon herhalde. Allah Allah. Açmasını bulamadım kanki. Şu olabilir mi? Ama nereden şarj oluyor? Bir de o var. Aha ses geldi sanki.
Aynen ben de oluyor sanki.
Çözemedim ben bunu. Neyse. Şöyle bir J B L'in kulaklığı.
Şuna yetmiş lira fiyat verdi. Urfali, bu kaç para? Bu kaç para? Bu ne kadardı? Abi şu elli liraymış.
Güzel mi ses?
Şey daha kış geliyor. Kulaklar üşümesin.
Alacağız.
iki yüz mü? iki yüz mü? Aha ötüyor lan. Ama şunları falan kırık.
iki yüz lira ver.
Bir tane de burada var. <clears throat> iki yüz dedi. Bu neymiş? He, saçları lüle lüle yapıyor herhalde bu he. Soralım. Bu ne kadardı abi? yüz elli liraymış bu.
Şey dedi değil mi?
Üstü olsaymış iyiymiş de.
Patlak.
Şunlar yanmıyor. Ha yandı.
Yüzümü aldı. Tamam yirmi, buna yirmi dedi.
Şarj tutuyor mu acaba?
Şuna otuz lira. Tamam ya.
Ha şu çalışır mı acaba? Gözümü aldı. Şunda patlak var mı? Şurada sanki pat-, soldaki patlak mı? Sol en alt köşedeki.
Evet. Buyur kanka. Sağ ol.
Şunun üstü ne acaba? Vardır ha. Burada üstü de vardır belki de.
Bence onun yok.
İyi şarjda tutuyor bari.
Tamam. İşimize yarar. Hadi hayırlısı.
Şöyle bir ışık aldık. Bunu her yerde kullanabiliriz aslında. Yani bayağı da aydınlatıyor. Kolay gelsin kardeşim. Şu araba teybi ne kadardı?
O iki yüz lira abi.
iki yüz.
Sıfır motor işte.
Onlar yirmi lira.
Ne kadarmış?
Ne kadar kanka?
Ee, kamış ve makine seti size üç yüz elli lira olur abi. dört yüzden satıyorum normalde. Size o fiyat.
Şöyle kamış yine bak. Kamış kaç metre abi?
üç yüz elli set halinde üç yüz elli size olur.
Ş-, yok boyutu ha.
üç metre e, seksen gram atarlı.
seksen gram hatırlıyorum.
Sörf kamış, boğaz kamışı diye geçiyor.
Sıfırda. İsterseniz okumanın makinesi de var burada.
Şöyle takım.
O ne kadar?
O yüz elli efendim.
Şöyle bir şey. üç yüz elli lira. Yani.
Balık tutma garantili. Bunlar boş kutu değil. Bunlar otuz binlik powerbank.
üç yüzden versene alalım üçünü.
Bayağı da kamış var ha?
İçinde var.
Üçünü alalım üçünü. Öylesine.
Onlar üç yüz elli lira olur efendim.
Ne diyorsun?
Metre siyah olanlar.
Bu.
Evet, o alkol metre.
Alkol metre.
Bir takıyorsunuz. Daha sonradan e, üflemeyle aynı polislerin ölçtüğü gibi anahtarlık üzerinden ölçüyor.
Şey. Bu ne kadar abi?
O yirmi lira.
Alkol, alkol metre. Bak is, ismini bile söyleyemiyorum.
İki, iki yüz elliden bıraksan üçünü alsak olur mu?
Görüyorsun.
iki yüz elli maalesef az önce üç yüz lira teklif ettiler. O şekilde yani üçüne bin lira verdiler, o şekilde söyleyeyim. Eğer bin lira verirseniz üçüne verebilirim size.
Üçüne bin lira.
Evet.
dokuz yüze verirsin o zaman.
Yok maalesef. O da kurtaracak bir rakam değil.
Verirsin be abi.
Kurtarsa size zaten çeşitbol biliyoruz. İsterseniz kamışlarla beraber bin yüz elli lira olur hepsi.
Bin yap bari ya.
Bir hediyemiz olsun size.
<laughs> Hediyemizi de aldık ha.
Alkol metre.
Alkol metre. Oğuzhan'la görüştükten sonra bunu üfleteceğim. Plak çalar. Genelde bunları pazar günleri görürsünüz burada ama bugün tezgahlara gelmiş. Ama yüksek fiyat verirler diye düş tahmin ediyorum. Ne o? <clears throat>
Tahta mı taş mı?
Tahta.
Ne güzel yapmışlar ya.
Tahta. Abi. Ne kadar da abi?
yüz lira.
elli liraymış tanesi. Ama kırık. Bak şurada bir kırığı var.
Kanka ortası yok zaten.
Yo öyle de çalıyor da. Çıkıyoruz mu? Şunlar ne?
Alacaksan onları al.
Şunlar ne kadardı abi?
on lira.
Alayım mı kızlara?
Al. Bebekler? Onlar da ondan verse alalım onlardan hepsini.
Bebekler derken bunları mı kastettin, onları mı kastettin?
Onları.
Et
Tam yüz lira şimdi yapıyor. otuz da o yüz otuz.
Tamam ya. yüz otuz lira.
otuzda hangisi ya?
Şunlar işte kanka. Şunları da ver yanında abi ya yüz otuza. Şunları da yanına atalım.
Saymadım bunları da.
Yaparız artık.
Şu tek başına belki otuz kırk lira eder. Hepsi et bebek ha. Bu da şey herhalde. Buraya sıkıyor, alttan köpürcük mü çıkartıyor, ne yapıyor?
Evet. Şöyle
Ha yirmi yedi onu saysaydı var, onu da al bari. Ha o lambayı.
Yok bu.
Ver ver. Şu lambayı. Ha şunu da yirmiden ver işte abi. otuza kadar düşmüştün zaten.
He? Yok abi veremem.
Şunu da yirmiden ver.
otuza düşmedim.
Tam yüz elliye tamamlansın işte.
otuza düşmedim. elli dedim, kırka verdim ben.
Ha tamam o zaman. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet.
Evet. Sendeyiz.
Güzel güzel bir alışveriş yaptık. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. İnşallah abone olursanız.
Zabıtalar geliyor, çabuk ol.
Biraz daha şöyle kenara geçsene kanka.
Oo, kaç kişiler lan?
O kameramızı alacaklar şimdi.
Kameramızı alacaklar. Alamazlar.
Ondan sonra inşallah abone olursunuz. İnşallah güzel güzel yorumlar yaparsanız arkadaşlar.
Uykusu gelmiş, modu düşmüş.
Evet, gözlerimin altı şişti kanka.
Saatler altı bu arada. Artık yeter.
Bayağı uykumuz geldi ya.
Trafiğe de kalmak istemiyoruz. Çıkıp gideceğiz. Aslında fiyatlar bir iki saat sonra düşmeye başlayacak böyle var ya, öf. Tadından yenmez.
Abi tam bizlik abi.
Tam bizlik. Bir dahaki sefere kapanışa geleceğiz inşallah.
Neyse. İnşallah. Maşallah.
Ama erken gelirseniz güzel ürünler bulabiliyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Bayağı bir güzel ürünler bulabiliyorsunuz. O zaman gidelim. Zabıta ters ters bakıyor. I, ı, ı.
O zaman haftaya görüşürüz inşallah.
E hadi bakayım.
Hadi görüşürüz.
Sabahtan beri ya, nerede çorapçı, nerede çorapçı, çorapçıyı buldu ya. Allah çıkar gider ayak çorapçıyı buldu ya. Buldun mu?
Şöyle vereyim abla.
Evet, bunları da göstereyim. beş liraya çorap var.
Şöyle vereyim yüz on on.
beş liraya çorap. Oğuzhan beş liraya çorapları da aldın ha.
Vallahi kanka sudan ucuz be. Harbiden. Su, su yedi buçuk.
Açınca, açınca göreceğiz bakalım. Uç kısımları yırtık mı, arkası yırtık mı?
<laughs> Bakalım.
Eğer sağlamsa yorumlara yaz, tamam mı bu sefer?
Tamam, sağlamsa yazacağım.
İyi hadi.